Muhterem kardeşlerim, dilin afetlerinden birisi de suizandır. Suizan bir müminin edebine, erkanına ve haleti ruhiyesine yakışmayan en tehlikeli afettir. Allah Azze ve Celle'nin Adem Aleyhisselam'dan başlayan insanlık sürecinde bütün peygamberler vasıtasıyla insanları kaçındırdığı hallerden birisi ve dilin afetlerindendir. Allah Azze ve Celle ayet-i cellede buyuruyorlar ki: Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenüctenibû kethiran minezzan. Ey iman edenler, zannın birçoğundan kaçınınız. İnne ba'za zanni ismün. Elbette ki o zannın bazısı büyük günahtır. Yani zan mümin için bir insanı afet değil, ayrıca ahiret yurdunda müminin karşısına çıkacak büyük günahlardandır. Kardeşlerim, zannı ikiye ayırıyoruz. Birincisi hüsnü zan, İkincisi suizandır. Hüsnü zan bir müminin başka bir mümin hakkında düşündüğü güzel şeylerdir. Bir mümin, mümin kardeşine asla toz konduramaz. Bir mümin, mümin kardeşine kötü niyet besleyemez, kötü düşünce taşıyamaz. Ancak hüsnü zan nedir? Karşıdaki bir mümine bütün meziyetleri, güzel meziyetleri yüklemektir. Kendisine ise bütün kötü halleri yüklemek ve kendi nefsini hesaba çekmektir. Aslında her mümin akşam yatarken kendisini Halife Ömer gibi hesaba çekmelidir. Ey Ömer, ölüm var, Allah için ne yaptın? İşte her mümin kendisini Halife Ömer gibi hesaba çekmeli ve yaptığı günahlarından dolayı kul hakkı ise yerine getirip hakkını teslim etmeli kişinin. Eğer kul hakkı değilse Allah'a tövbe istiğfarda bulunarak günahlarından arınma yoluna gitmelidir. Suizanda kardeşlerim kötü niyet vardır.
Hedefine aldığın bir insanı sevmiyorsun, o insan hakkında hep kötülük düşünüyorsun. Mahallenin kavgalarını o insana yüklüyorsun. Her çeşit günahı o insandan biliyorsun. Her işlenen suçu o insandan biliyorsun. Halbuki Allah Azze ve Celle bunu yasak ediyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselam bir gün suizanın afetlerinden bahsederken bir müminin başka bir mümini ayıplaması için ortaya attığı kötü niyetlerin afetlerinden bahsederken sahabeden birisi kalkıyor, ey Muhammed, o söylediğimiz meziyetler, o zanlar o insanda var ise ne olur? Peygamber Efendimiz buyuruyor ki zaten siz bir din kardeşinizin hakkında konuştuğunuz şeyler onda yoksa iftira olur. Demek ki bir mümin bir başka müminin bütün kötü hallerini gizlemelidir, açığa çıkarmamalıdır, ifşa etmemelidir. Her mümin şunu idrak etmeli ki din kardeşimizin belki günahlarından haberimiz var. Asla tövbesinden haberimiz yok. Yani bizim gözümüzün önünde yapmış olduğu bir masiyetinden dolayı, hatasından dolayı bir saat sonra tövbe etmiştir. Allah Azze ve Celle tövbesini kabul etmiştir. Biz bunun farkında değiliz. Öyleyse zan bunun ötesindeki bir haldir. O da nedir? Bir günahı bilmeden, idrak etmeden, ispat etmeden bir mümin kardeşimize yüklemek. Bir hatayı, bir isyanı, bir noksanlığı görmeden, bilmeden bir mümin kardeşimize yüklemek. Bakınız, İslam fıkhında şöyle bir şey vardır. Bir mümin bir dere kenarında bir ağaca bir torba lor assa. Lor nedir? Yani çökelek assa. Yani peynir assa. Su içmek için assa. Abdest almak için assa. O peyniri o çökeleğin yanına geldiği zaman, dönüp baktığı zaman o çökeleğin torbasının yarılmış olduğunu görse.
Ve bir de baksa ki orada bir köpek var. O köpeğin ağzına da çökelek bulaşmış. O torbadan o köpeğin çökeleği yediğini görmediğinden dolayı benim çökeleğimi bu köpek yedi diyemeyiz. Çünkü görmediğimiz bir şey olur. Ya o çökeleği başka bir şey yedi de yere döküleni o köpek yediyse ne olacak? Yani zan ile hareket böylesine afat bir şeydir. Ve hatta dini fıkhi değerde o delinmiş olan torbanın çökeleği yenmesi caizdir. Çünkü köpeğin ağzı her ne kadar da çökelek yortusu ile bulanmış olsa dahi biz o torbadaki çökelekten o köpeğin yediğini görmedik. İslam dini böyle açık, böyle net, böyle şeffaf değerler ortaya koymuştur. Bir mümin Kur'an-ı ayetin, yani İslami değer olan vahyi gerçeğinin ortaya koyduğu sisteme, tebliğe, anlatıma uymalıdır. Eğer bir mümin nefsini hicvedemiyorsa, nefsini fenalıklarla bütünleştirmeyip de başkalarını hicvetme yoluna gidiyorsa, bu mümin bir kere iman bakımından kendisini hesaba çekmelidir. Çünkü her mümin nefsi emmare olarak tanımladığımız kendi öz benliğini hesaba çekmelidir. Müteaddit derslerimizde açıkladık. Bütün peygamberler nefsü emmare olarak tanımladığımız kendi özbenliklerini hesaba çekmişlerdir ve günahtan uzak tutmamışlardır. Yusuf peygamber de aynı şekilde yapmıştır. وَمَا اُبَرِّئُ نَفْسِي اِنَّ النَّفْسَ لَاَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ. Elbette ki ben nefsimi temize çıkarmam. Nefis, nefsü emmare insanı bütün fenalıkları işletir. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz bakınız her an şu duayı yapardı. Ey Rabbim, beni nefsimle bir saniye baş başa bırakma. Bu her müminin duası olmalıdır. Ey Rabbim, beni nefsimle bir saniye baş başa bırakma. Kardeşlerim, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatı ve Kur'an ayetleri şu anda anlatılan şeylerin yüklendiği ayetler değildir. Peygamber Efendimizin yaşadığı hayat değildir.
Kur'an ayetleri kişiyi Allah'a götüren ilahi yolun döşenmiş taşlarıdır. Mümin o ayetlerle bütün yaşarsa ilahi hakikate ulaşır. Mümin o ayetlerden ayrı yaşarsa, nefsini hesaba çekmeden başkalarını sorgularsa, kendinde var olan günahları tedip ve terbiye etmek yerine nefsini başka insanlar hakkında suizanla beraber dedikodu yaparsa, Allah Azze ve Celle'nin sevmediği, hoşlanmadığı bir insan, bir kul olarak onun huzuruna çıkar mahkeme-i kübrada. El Fatiha.